Hepinize yeniden yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel arkadaşlar bugün sizlerle beraber villa yapımı yapıyoruz. Mükemmel bir villa yapmayı düşünüyorum. İlk önce like atın, abone olun. Herkese inşallah Brawl Stars oynayanlara Leon çıkar. Arkadaşlar on dokuz aboneydik ama on yediye düştük. Benim için hiçbir şey önemli değil. Abone olmanız. Arkadaşlar şimdi villamızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şu anda telifsiz şarkılar açmayı düşündüm. Açtım, siz beğenirsiniz. Arkadaşlar şu anda ne yapacağız? Villa yapacağız. Neden? Çünkü köyle birleştirmek. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağımızı söyleyeyim. Hatırlarsınız. Burası. Burası bizim villamız. Biliyorsunuz. Bu villayı köye birleştirmeyi düşündük ama dağın içini bulamadık köyde. Biz de bir karar aldık Steve'le. Köyle burayı birleştireceğiz. Çok güzel olacak bence. Devamını istiyorsanız on beş like istiyorum. Gelir arkadaşlar, on yedi aboneyiz. Lütfen sizden istediğim otuz beş abone. Gelirse her on beş abonede on beş abonede güzel güzel şeyler gelecek. Ve arkadaşlar yetmiş abonede Brawl Stars'ta size dediğim şeyi açacağız. Ee, mega kutular falan, onlar açacağız. Şimdi arkadaşlar üç tane kırmızı. İstediğiniz yere yetiştirin, koyabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi buraya dört tane kırmızı koyuyoruz. Ben şu ağacı hep kırayım mı ya? Kıracağım arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar bitirdim. Çabuk oldu bence. Şimdi arkadaşlar buraya dört tane yaptık. Şuraya da dört tane. Dur. Şu hizadan. Ya büyük yapalım ya bence. Zaten büyük villa yapmaya karar verdim. Küçük yapmayacağım. Arkadaşlar böyle tarz videonun devamını istiyorsanız söylediğim gibi on beş like istiyorum. Arkadaşlar burayı altı yapalım. Ne yapacağımı çok unutuyorum arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar burayı böyle yaptık. Bu kırmızı zeminin altı olması düşünüyorum.
Arkadaşlar şimdi neler yapacağız şöyle. Şarkıyı kapattım, neden ben de bilmiyorum. <laughs> Konuyu uzatmayalım, devam edelim. Arkadaşlar buranın planını çiziyorum. Planını çizip hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar planı şu. Bakın. Burayı küçük bir villa. Şuraya da küçük villa. Çok güzel olacak. Ve arkadaşlar çizdik. Buraya ne yapmayı düşündüm. Buraya küçük bir oda yapacağım. Mükemmel olacak bence. Like atın, abone olan herkes. Arkadaşlar şu anda yapacağız. Şimdi ben arkadaşlar durdura durdura video yapacağım. Neden? Çünkü on dakika yaptığımda çok benim tabletim kaldırmıyor arkadaşlar. Tabletle oynuyorum. Ee, ben buranın altını yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Bakın gördüğünüz üzere ben kırmızı yaptım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size yapmanız gereken şeyleri söylüyorum. İstediğiniz rengi, ben siyah yapmayı seviyorum. Bakın buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı bırakıyoruz. İki katlı yapacağım ben kesin. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar ben hepsini altı yapıp geliyorum. Köşelerin hepsini altı yapmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar kısa sürdü. Acayip kısa sürdü. Şimdi arkadaşlar ben bu ortaya şey yapacağım için şunu hayvancığı öldürmeyelim. Ben vurmadım ha. Hayvan dostuyuz biz. Ay keşke vurmasaydım. Buraları birleştirelim. Ben şununla birleştireceğim. Birleştirin arkadaşlar, ben de birleştirip geliyorum. Arkadaşlar birleştirdim. Size bir duyurum daha olsun. Ay. Hangi şey kırdı? Boş verin. Şurayı arkadaşlar bakın. Ben şurayı da yaptım. Ay ay. Şuraları da yaptım. Arkadaşlar size bir şey daha duyurayım. Yağmur yağma ya. Diğer şeyim Minecraft ikinci bölümünde kapak resmi şey çıktı. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle buraya yapalım. Şöyle. Bence villa güzel olacak benim. İçimden öyle geliyor. beş dakika olmuş, güzel.
Arkadaşlar lütfen bakın. Sizin için iki üç gün sonra ya da yarın şarkı yollamayı düşünüyorum. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Like atın, abone olun. İnşallah herkes YouTube kanalı açar. Ve on bin abonesi olur. Amin. Arkadaşlar burayı iste, istediğiniz renk yapın. Ben renk seçeceğim. Ne, hangi rengi seçsem? Burası benim ya, orası yatak odam olacak. Ee, ben buradan en sevdiğim renklerden birisini alacağım. Dur. Şunu alacağım ya ben. Güzelmiş.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Neden?
Arkadaşlar şimdi ben buraya <laughs> ne var ya iş bana diye diyebilirsiniz ki Power Bean. Arkadaşlar telifsiz şarkılar açmayı düşünüyordum. Güzel like istiyorum sizden. On bak. Arkadaşlar e, neden durduruyorum ben, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar kapasitesi kaldırmıyor benim tabletimin. Arkadaşlar şimdi biz Steve'le Discord'dan konuşmayı düşündük. Steve daha yeni mesaj attım. Discord üzerinden konuşacağız. Arkadaşlar ben de burayı bitireyim. Hemen Steve'le konuşuruz. Evet arkadaşlar Steve Discord üzerinden çağırdık. Yarım saat uğraştık Steve'le. Steve gelmek istemedi videoya. Steve nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Discord üzerinden çok kötü geliyor sesi ama ya da iyi geliyor, ben çok bilmiyorum. Çünkü kulaklığım yok. Kulaklık kulaklık kalmamış. Durun be arkadaşlar, ben kulaklık takıp geliyorum. İki saniyemizi al. Ay. Dur ya, kulaklığı götürmüş. Yo.
Arkadaşlar, arkadaşlara açıklama kısmından benim şeyimi söyle.
Neyini? Kanalı mı?
Hayır. Tabii ki de.
Ney ney?
Arkadaşlık isteği yapsınlar bana.
Brawl Stars'a mı?
Hı hı.
Oğlum ben niye bırakayım senin şeyini? Şey yersin. Brawl Stars'ta da telif var. Değil mi arkadaşlar?
Ne?
I D'sini verdiğinde telif yersin.
Hı hı.
Vallahi. Arkadaşlar Steve kanal açmayı düşünmüyor.
O zaman da
Ben kanal aç. Ben size yüzde yüz Steve'i kışkırtma şey çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi sesimi şey kestim. Arkadaşlar Steve'e kesinlikle kesinlikle troll yapacağım. Arkadaşlar ben bu evi şimdi nasıl yapacağımızı düşünüyorum. Ve arkadaşlar düşündüm. Şimdi istediğiniz rengi alabilirsiniz. Eviniz bu kadar. Villa ama durun, burada bitmez. Ben istediğim bir rengi seçip geliyorum. Arkadaşlar yaptım, bakın güzel bence oldu. Arkadaşlar çok uğraştım. Lütfen like atın, like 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 istiyorum. Üstü böyle. Şimdi arkadaşlar içini döşemeyi yapmayacağım tabii ki de.
Yaparım, belki yaparım bakın. Şimdi arkadaşlar kuars şeyi alacağız. Yani bunun adı ne? Bilmiyorum. Boş verin. Çok büyük değil mi arkadaşlar? Bir bakar mı? Ay. Bir bakar mısın ya? Aa, sesim kesildi lan. Arkadaşlar ya, yarın ya da başka bir gün gönderdiğim şarkı telifsiz şarkı yüzde yüz. İstediğiniz yerde paylaşın, gönderin. Ama burası niye böyle oldu? Ay! Ya abi bu yağmur niye bu kadar çok? Anlamadım.
Arkadaşlar istemediğiniz yağmur gelir, istemediğinde yağmur gelmez.
Oho. Aynen bak istemedi. Aynen bak öyle.
Böyle de.
Minecraft böyle. Nedense bilmiyorum. Ya Minecraft'ı bozmuşlar ya.
Vallahi billahi.
Şöyle aa kafam gitti ciddiden. Aa nedense başım döndü birden ha. Ben bunu şöyle yaparsa bence güzel oldu arkadaşlar. Bakın evin böyle giriş giriş. Girişe bak, tövbe yarabbim küfür edecek. Girişe bak. Dıt dit dit. Sansür yaptım. <laughs> Ne sansür ama.
Tam da dibine.
Sansür yapmak mı istiyorsunuz, bana gelin. Şimdi arkadaşlar böyle mükemmel oldu ya.
Nereye havuz yapacaksın?
Vallahi ben de bilmiyorum ama nereye yapacağımı. Böyle tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup
Like atmayı unutmayın.
unutmayın. Kapı.
Nereye havuz yapacaksın onu soruyorum ben.
Ee, arkadaşlar on bir dakika olmuş.
Havuz yapmayacaksın mı?
Arkadaşlar videonun devamı istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.